Yine temizlenmeyi gerektiren ikinci bir uzvumuz kalbimizdir. Kalbimiz de sevginin, nefretin, inancın, inkarın makarı olan yerdir. Biz kalbimizi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidiyle La ilahe illallah derken Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bununla bir temizlik yapmış oluruz. Hem zihnimizi hem kalbimizi bu şekilde temizlemiş oluruz. Aklımızı hakeza temizlememiz gerekiyor. Ve 5 duyu organımız var. Bizim yine en çok kirlenen organlarımızdan. Elimizi temizleyeceğiz. Oruç bize bunu öğretiyor. Elini uzatmayacaksın hakkın olmayan şeye. Gözünü hakkın olmayan, haram olan şeye yöneltmeyeceksin. Kulağını haram olan sese açmayacaksın. Pis kokulara burnunu açık hale getirmeyeceksin. Ve harama dokunmayacaksın. Allah'ın haram kıldığı şeye dokunmayacaksın. Dolayısıyla oruç, Efendimizin ifadesiyle oruç bir kalkandır. Oruç insanı kötülüklerden alıkoyan, günahtan, yanlıştan, her türlü hoş olmayan şeylerden alıkoyan bir kalkandır. Bu görevini de bu bilinç düzeyinde tutulan oruç gerçekleştirmiş oluyor. Bir hususa daha dikkat ederek konumuzu tamamlamaya çalışalım. Kıymetli kardeşlerim, oruç sadece Ramazan ayında tutulup bayramda bitirilen bir eylem değildir. Oruç Ramazan ayında bir aylık bir mektep gibi düşünebilirsiniz. Ramazan mektebi. Ramazan mektebinin müfredatı oruçtur. Oruç insanı eğiten, terbiye eden bir eylem, bir ibadettir. Öyleyse biz Ramazan ayında elde etmiş olduğumuz kazanımlarımızı bir yıla, ömrümüze yayarsak bir anlam ifade edecektir. Yani sizin telefonunuz arızalandığında telefonunuzun bakımını yapmanız bir aylık bir bakım değildir. Ondan sonraki dönemlerde kullanmanız için bakımını yaparsınız. Bu beden makinesi da bir aylık bakıma girmiş oldu Ramazan'da. Bir aylık bu bakım ve kazanımlar, elde ettiğimiz alışkanlıklar, uygulamalar, ibadet şuuru, bilinci Ramazan ayından sonra da sürdürülmesi gereken bir hale dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü Peygamberimize ve sahabeye baktığımızda Ramazan ayıyla Ramazan'dan sonraki zamanlarda farklı bir uygulama görmüyoruz. Mesela bir namazdan diğer namaza kadar değişen bir şeyin olduğunu görmüyoruz. Öğle namazından ikindi namazına kadar haram helal hassasiyeti aynen devam etmektedir. Mescitteki hassasiyetle, dini hassasiyetle pazardaki, çarşıdaki dini hassasiyet değişmemelidir. Dolayısıyla bu ibadet şuuruyla, bilinciyle geçirmiş olduğumuz Ramazan ayında elde etmiş olduğumuz hassasiyetler bize Ramazan'dan sonraki hayatımızda da görünür kılmamız gerekiyor ve orada öğrendiğimiz kulluk bilinci, ahlak, adalet, merhamet, paylaşma duygusu, bütün bu duyguları 12 aya yayarak sürdürmemiz bizim kulluk sorumluluklarımızı yerine getirmemiz anlamına gelecektir. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizi hakkı hak bilip hakka sarılanlardan eylesin. Hak yolda olanlarla yan yana olanlardan eylesin. Batılı batıl bilip batıldan kaçınanlardan eylesin. Cenab-ı Hak bizi, ümmeti Muhammed'i, bütün insanlığı bu hastalık ve virüs halinden, bu büyük imtihandan halas eylesin. Cenab-ı Hak bizi gücümüzün yetmeyeceği, üstesinden gelemeyeceğimiz musibetlerle imtihan eylemesin. Cenab-ı Hak bize iman feraseti versin. Salih amel biriktirme bilinci ve şuuru ihsan eylesin. Evlatlarımızı Cenab-ı Hak her türlü fenalıklardan, her türlü zararlı alışkanlıklardan, her türlü günahtan, her türlü yanlış inanç akımlarından muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.